Herkese merhaba. Yani çoğu kişi kötü yorum söylemiş. Ben de tamam dedim falan, affedin beni dedim. Ama yani ben 16 yaşındayım falan filan diyorum. 16 yaşıma daha dün değil önceki gün girdim. Hani siz bana neden böyle bir şey yapıyorsunuz hiç anlamıyorum yani. Yani küçük boyum var, kısa boylu olduğumdan mı dolayı acaba diyorsunuz. Bir de bir sürü kötü yorumlarınız geliyor. Birazcık üzülüyorum. İlla kendimi savunmam mı gerekiyor? İlla da kendimi savunmam mı gerekiyor? Bunu size söylemek istiyorum. Bir de çoğu kişi alay ediyor. Bir daha ben yani hiçbir zaman yapmadım öyle hareket. Bir gün kardeşim çok istedi, istedi, istedi. Ben de tamam bir günlükten bir şey olmaz dedim. Ve bir günlük çektik ama yani çok üzüldüm. Böyle kötü şeyler geliyor. Kardeşime de çok fena kızdım. Zaten neden böyle bir şey yaptım ben? O kadar aptallık etmişim. Hepsi senin yüzünden kardeşim falan kızdım ona. Sonrasında işte anladım ki sizler de yani çoğu videolarıma bir şey yazmışsınız. En fazla o kötü şey yaptığım yorumlarda demişsiniz. Onun için üzgünüm. Bir daha yapmayacaktım zaten. Bir günlüğüne yapacaktım o kadar. Yani beni affedin diyorum, bu kadar.